İyiyim aslanım. <laughs> Senin de, senin de bayramın kutlu olsun. Güzel adam. Tamam, birazdan çekilelim. Hadi bakalım. Şimdi bir hitap edeyim burada güzel hanımefendilere, beyefendilere, sevgili gençlere, pırlanta gibi çocuklarımıza, kıymetli milletvekillerimize, il başkanlarımıza ve belediye başkanımıza, diğer belediye başkanlarımıza sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyduğumu, büyük keyif aldığımı, eşimle birlikte burada bir aile ortamı gibi buluşmayı sağladığınız için gerçekten hani tabiri caizse evlerinizden çıkıp geldiniz. Anneler, babalar, hanımefendiler, çocuklar, gençler, müthiş bir şey. İyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Ben memleketimin her yerini gezdiğimde inanılmaz içim ısınıyor. Bu güzel ülkenin, bu güzel coğrafyanın insanları çok güzel, gelenekleri çok güzel, inançlarının çok derin bir duygusu var. İnsanı önceleyen, doğayı önceleyen, yaşamı önceleyen ve aslında insanlarımızı birbirine bağlayan çok derin bağları var. Çok derin kültürel ilişkileri var. Yüzyıllarca, binlerce yılı hatta söyleyebileceğimiz derinliğe sahip. Milletimizin birliğine ve beraberliğine dair çok konuşmalar yapabiliriz. Ama konuşmaya bile gerek yok. Gerçekten biz biriz ve beraberiz. Bazen söylüyorum, toplumu ayrıştırmanın belki de en zor olduğu topraklarda yaşayan milletiz. Ama ne yazık ki dönem dönem milletimizi ayrıştırmayı kendine gelenek edinmiş insanların bazen kurbanı oluyoruz. Bunu söyleyelim. Buna asla müsaade etmememiz lazım. Benim canım insanlarımız, seksen altı milyon insanımız. Şu anda ben İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'un belediye başkanı. Allah'ın bir lütfu. Teşekkür ediyorum. İstanbullular bize böyle bir imkan yarattı. Bize oy verdi. Biz onlara layık olmaya çalışıyoruz. Partim beni aday gösterdi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığında aday oldum İstanbul'a. Ona teşekkür ediyorum. Bunların ve şimdi İstanbul'da bu milletin her bireyinin, her ferdinin, her inancın, her yaşam biçiminin, etnik kökenin bulunduğu bir kentin belediye başkanıyım. Benim gönlüm o kadar geniş olmak zorunda ki, görevim gereği, insani tarafı ayrı. Allah öyle bir kalp vermiş, kendime o anlamda çok güveniyorum. Hiçbir insanı birbirinden ayırt eden bir ruh halim hiç olmadı. Diyorum ki iyi ki annem babam beni öyle bir evlat olarak büyütmüş. Onlara minnet duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
E, eşimle beraber ailece öyleyiz. İyi ki öyleyiz. O ayrı insani taraf. Ama görevim gereği gönlüm öyle geniş olmalı ki on altı milyon insana eşit bakan, onlarla bir kentte yaşarken bir insanın bile derdi var ise onu dert edinen, bir eksiği var ise onu eksiğini kapatma konusunda e, çaba gösteren yönetici olmak zorundayım. O bakımdan o birliğin ve beraberliğin belki en büyük, en güçlü simgesi İstanbul'da bir belediye başkanınız var. Ve umut ediyorum ki layıkıyla görev dönemini bitiren, insanlarına o anlamda gururla başı dik, alnı açık şekilde hesap verebilen bir kişi olabileyim. Tek temennim budur. Her zaman söylerim, Allah'ım ne olur beni sevenlere beni mahcup etme. Bu çok önemli. Çünkü sizi sevenler, size oy verenler, sizi gururla savunabilmeli, arkanızda durabilmeli, yanınızda durabilmeli. Tabii herkesi mutlu etmeliyiz. Sadece sevenleri değil. Size oy veren vermeyen kim olursa olsun herkesi mutlu etmeliyiz. Zaten demokrat olmanın, sosyal demokrat olmanın, iyi yönetici olmanın, erdemli yönetici olmanın, ahlaklı yönetici olmanın gereği de budur. Bu bakımdan İstanbul'da güzel hizmetler yaparken tabii ki İstanbul Türkiye demektir. İstanbul her yönüyle Türkiye'ye örnek olması gereken bir kenttir. Tabiri caizse İstanbul'un kaynaklarından ayırabildiği ya da bir şekilde fırsat üretebildiği bir ortamda Türkiye'nin her yerine fayda üretmesi gereken de bir kenttir. İnanınız şu dört yılda, çok zor bir dört yılda onu söyleyeyim. Bakın pandemiyle uğraştık. Büyük bir ekonomik krizle uğraştık. Çok önemli bir deprem felaketiyle birlikte insanlarımızı, canlarımızı kaybettik. Aynı zamanda onun hem ekonomik hem moralsizlik dönemini yine İstanbul'da hep beraber yönettik. E bir de bu iktidarın her gün İmamoğlu aşağı, İmamoğlu yukarı dayatmasıyla, zorlamasıyla uğraştık. Ama bu dört yılda inanın parti ayrımı yapmaksızın yaklaşık dört yüze yakın belediyeye Türkiye'nin farklı yerlerinde katkılar sunduk. Ve bunu gururla yaptık. Bugün de Nazimiye'deyiz. Ben açıkçası başkanımdan rica etmiştim. Sadece bir ziyaret yapalım. Çünkü buradan müsaadenizle Düzgün Baba'yı da ziyaret edip dua etmek istiyorum orada. Ee, ve öyle bir plan vardı ama gördüm ki başkanımız bizi sizlerle kucaklaştırmak ve buluşturmak istedi. Sağ olsun. Sizler de buraya zahmet buyurdunuz. Ben e, böyle bir konuk evinin ne kadar faydalı olduğunu gördüm, biliyorum. Bize yeni proje de sundu. Onu da değerlendiriyoruz. İnşallah elimizden gelen katkıyı sunmak istiyoruz. Onun burada Nazimiye'de e, böylesi değerli bir işi önümüze getirdiği için de o anlamda kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü faydalı bir işi önümüze getirdi.
Yani sadece bazen tabii her projenin faydası vardır ama şimdi burada şöyle bir fayda üretildi. Bir, bir mekan çıktı ortaya. Kendi projesi. İki, o faydanın içinde bir konaklamayla buradan gelen misafirlerini ağırlayan Nazımiye'nin yüz akı bir yer çıktı. Üç, altında ticari alanlar çıkarttı. Dört, e şimdi söyledi yirmi civarında yeni bir istihdam yarattı. O kadar faydalı bir katma değeri yüksek iş yaptı ki ben bu hem girişimci hem fayda veren, toplumu düşünen tarafıyla iş üreten bir belediye başkanımız olduğuna çok mutlu oluyorum Nazımiye'de. İnşallah nice güzel emekleri ve hizmetleri olsun buraya. Ee, bu, bu tür hizmetler, bu cennet köşesi, bu memleketimizin önemli bir ilçesinin kalkınmasına vesile oluyor. E, ihmal ediyoruz. Şehirlerimiz boşalıyor, köylerimiz boşalıyor, ilçelerimiz boşalıyor. Bunun en derin sıkıntısını yaşayan illerden birisi de Tunceli. Çok acı. Şimdi benim e, <laughs> üçüncü gelişim, hep böyle protokol gezisi yapmıştık ama ilk defa biraz daha ziyaret e, gezileri yapalım. Özellikle manevi noktalarını tanıyayım istedim. Çok da iyi oldu. Dünden beri çok huzurlu, çok keyifli bir süreç yaşadık. E, bugün de buradayız. İsteriz ve dileriz ki buralarda istihdam büyüsün, iş yapma imkanı artsın, turizm, tarım, doğayı koruyan bir gelişme modeli burada olsun. Bu pırlanta cennet köşesi parçası bir e, yöre olan Tunceli'nin ilçeleriyle beraber ayağa kalktığı bir Türkiye var edelim. Dileğimiz bu. Yoksa memleketimizin her köşesi boşalır da sadece İstanbul'a veya o tür yerlere yığılırsak gerçekten memleketin bir anlamı kalmaz. O bakımdan bu tür adımları destekliyoruz. Buradayız. Çok teşekkür ediyorum Nazımiye'ye, bizi hemşeri kabul ettiniz. Ben kendimi zaten ben zaten kendimi bir nevi bir nevi buranın e, bir evladı kabul ediyorum zaten. Her yörenin insanı kabul ediyorum. Ve e, az önce burada çocuklarla kucaklaşırken bir evlat gibi, bir yeğenim gibi onlarla kucaklaşmanın bana verdiği hazzı anlatamam size. O büyük bir haz ama aynı zamanda bu omuzlarıma çok büyük sorumluluk yüklüyor. Onlara mahcup olmamak için çok çalışacağım. Bunu bilesiniz. Bana başkanımız dedi ki buranın ismiyle ilgili bir düşünceniz olur mu? Nezaket gösterdi sağ olsun. Dedim ki kendisine güzel bir mekan tasarladın. Bize de fırsat verdin. Destek olduk. Birlikte çok güzel bir yer ürettik.
Oraya yakışan şey, yani bir konaklamanın en güzel tarifi nedir? Ana ocağı, baba ocağı deriz ya. Dolayısıyla dedim oraya en güzel yakışanı bizim genel başkanımızın memleketi orası, doğduğu yer. Onun anasının ve babasının isminin yaşatılması daha güzel olur dedim. Öyle ismini verilmesine vesile olduk. Ee, bunlar, bunlar güzel şeyler. Değerlerimizi bileceğiz. Değerlerimizi başımızın üstünde yeri var. Ee, biz atayı, dedeyi, nineyi, babayı bilen insanlarız. Ve o konuda çok duyarlı insanlarız. Bizim e, dilimiz, tavrımız, tarzımız hep saygıyla bu yaşa getirdi bizi ve böyle devam edecek. Toplumda sevgi, saygı, geçmişine hürmet olmaz ise o toplumun geleceği de olmaz. Ben bunu çok iyi biliyorum. O bakımdan burada geçmişine hürmet gösteren, bir duyguyla hareket eden bütün insanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Birçok dostumuz var Nazımiyeli, büyüğümüz var. Genel Başkanımızı andık. Bu arada dün telefonla kendisine Tunceli'de olduğumu ilettim. Dün akşam size selam saygılarını iletti. Onu da burada bu vesileyle duyurayım. Tabii hani hayatta yine böyle iki söyleşide yan yana oturduğum, tesadüf belediye başkanı olmadan iki panelde yan yana oturup sohbet ettim. Kamer Genç'i de anmak istiyorum hepinizin huzurunda. Tabii çok değerli insanlar var. Ee, bugün yine benim meclis üyem Birkan burada. Ee, aynı zamanda Alper yine Büyükşehir Belediyesi'nde danışmanlarımdan biri Nazımiyeli. Yani çok dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Bugün buradayız, mutluyum. Çok uzattım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel hizmetlerimiz devamı gelsin. Allah bizi utandırmasın. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Evet, mutlu edemedik Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında halkımızı. Çok mutlu etmek istiyorduk, olmadı. Ama hem yerel seçimlerde hem bundan sonraki Türkiye'nin gelecekteki problemlerini çözmeye kararlı bir nesiliniz var. Bu konuda yürekli bir biçimde çalışmaya ve kararlı bir biçimde bu düzeni değiştirmeye söz vermiş bir kardeşiniz var burada. Bu mücadeleyi sonsuz vereceğiz. Yolumuz açık olsun. Hem iki bin yirmi dörtte hem de bundan sonraki yolculukta milletimiz için çok başarılar elde edeceğimizi yine buradan Nazımiye'den hepinizin huzurunda söz veriyorum. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.